Yok abi cici bebeğiymiş. Yok abi buymuş. Abi çocuklarınızı böyle besleyin böyle. Ah 20 aylık kızım. Bak 20 aylık kızım. Ona sarma yapmışız. Ona bilmiyorum bir çorbaya benzer bir şey yapmışız. Karpuz getirmişim. E daha biz ne yapak? Ah. Yiyor ha. Heh. Onu da onu kaşıkla ye. <laughs> Maşallah sana. Sen ye sen ye. Eskiden bilmiyordun şey yapmayı, yemeği. Şimdi öğrenmişsin ha. Biraz şeyi biraz çorba iç. Al. Şu çorbayı da iç kızım. <laughs> Ne yapıyorsun?